Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokum kek tarifimle sizlerleyim. Hem lezzeti hem sunumu hem de pratik yapımı ile favoriniz olmaya aday bir tarif. Umarım denersiniz. Hemen tarife geçelim. Tarifimize kek harcımızı hazırlamakla başlayalım. Uygun bir çırpma kabının içerisine 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket vanilin ilave edip çırpıcı yardımıyla birkaç dakika çırpalım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra üzerlerine yarım su bardağı yani 100 mililitre kadar sıvı yağ, hemen peşinden de 100 mililitre kadar süt ilave edelim. Son olarak kek harcımıza 10 gram yani 1 paket kabartma tozunu ve 1,5 su bardağı unu azar azar ilave ederek homojenize bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Hazır olan kek harcımızı yağlı fırın kağıdı serilmiş dikdörtgen fırın tepsisinin içerisine alalım. Kek harcını tepsinin her tarafına güzelce yaydıktan sonra tepsiyi birkaç kez sallayıp düz bir zemin üzerine vuralım ki arasında hem boşluklar kalmasın hem de her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Daha sonra 180 derece önceden ısıtılmış fırında kekimizi kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen keki soğuması için bir kenara alalım. Geçelim sosumuzu hazırlamaya. Sos için özellikle geniş bir tava kullandım ki daha sonra soğuması kolay olsun. 500 mililitre yani 2,5 su bardağı kadar sütü tavanın içerisine alıp kaynama derecesine kadar ısıttım. Sıcak sütün içerisine doğranmış 80 gram bitter çikolata ve bir dolu yemek kaşığı kakao ilave edip kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Hazır olan sosumuzu soğuması için bir kenara alalım. Soğuyan keki bıçak yardımıyla eşit iki parçaya keserek yağlı fırın kağıdının üzerinden alalım. Aralarına sürmek için evde hiç marmelatım kalmamıştı. Ben de onun yerine yazın evde yapmış olduğum çilek reçelini blenderdan geçirerek kullanmayı tercih ettim. Eğer marmelat tarzı yani reçel tarzı sevmiyorsanız kekin arasında onun yerine kahvaltılık sürülebilir çikolata da kullanabilirsiniz.
Keklerden birisinin üzerine marmelat sürdüm. Şimdi kesmiş olduğum diğer parçayı da onun üzerine koyuyorum. Kekleri aralarına marmelat sürerek birbirinin üzerine koyduktan sonra bir bıçak yardımıyla eşit parçalara kesiyorum. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Düzgün bir görüntü oluşturabilmek için kenarında kalan kısımları da kesip çıkartıyorum. Keki olabildiğince eşit boyutlarda dörtgenler şeklinde kestim. Daha sonra önceden hazırlamış olduğum çikolatalı sosu ve 1,5 su bardağı kadar Hindistan cevizini yanıma alıp kekleri önce çikolatalı sosa bandırıyorum. Daha sonra ise Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Ve lokum keklerimizin hepsini hazırladıktan sonra 1 saat kadar buzdolabında dinlenmeye alalım. Dinlenmiş olan kekleri servis etmeden bıçak yardımıyla ikiye keserseniz çok daha güzel görüntü elde edersiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.